Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kardeşimin hesabında bir şeyler biriktirdik. İşte merhaba de Esma'cığım.
Merhaba.
Şimdi açacağız kupayı, ondan mı başlayalım? Neyse, yeni bir karakter çıkarsa veririz onlara. İlk önce Brawl Stars açıyorum. İlk sen aç.
Tamam.
Tıkla tıkla tıkla. Tamam. Sıra bende.
Şey çıkmadı.
Savaş kutusu çıktı. Sıra sende. Aa, kaç altın verdi bu arada? Göremedim ya. Çok hızlı açtım. Ha, dur, o elmas ben sayayım. Aa, bir şey geliyor. Jackie geliyor, güzel. Okey, sıra sende.
Bir şey çıkmayacak.
Bir şey çıkmaz ondan ya. Bunu al. Ama onu saymıyorum kutu. Aynen. Bunu da bende. He. Ya 5 yazdı ya. Tamam, sende. Yalnız çok şu kısmından açacağız. Ya 116 altın istemedim mi? Sıra sende. Aç. Tamam, çıkmadı. Tamam, sıra bende. Ya hemen bitti bro pes. Ya bir karakter verilmez ya. Ay, Jackie'ye veremedik. Jackie'ye. Bunu da birlikte açalım o zaman sonra. Oha ya, hiçbir şey bilmiyorsun abi. O kadar biriktirmiştik biz. Neyse, Jackie'ye verelim.
Evet.
Direkt. Değil mi Esma? Kardeşimin hesabını da ben kullanıyormuş. Neyse. Evet, Jessie sen al senin hesabın. Jessie'nin hayırlı uğurlu olsun. Bu arada hepsini ben kastım. Kardeşim kastım. Aa, Esma. Jessie'ye mi vereceğiz? Kime verelim?
Bence Jackie.
Tamam, Jackie'ye veriyorum.
Zaten yeni karakterimiz.
Ay gel son. Ya bir şey çıkmadı tabii ki de. Bir şey de çıkmıyor zaten.
Altın. Evet.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Ablamın hesabında da böyleydi.
Abi benim hesabımda da hiçbir şey çıkmıyor.
Delirmişti.
Evet, delirmiş. Yükselt. Kaç seviye oldu? Yükselt, yükselt.
Tamam. Yüksel.
Yükselt.
Hadi.
Yükselt. Tamam. Bu kadar yükselt. 4 seviye oldu. Tamam, hepsini yükseltelim. Hızlı yükselt ama. Neyse ben yükselteyim. Yani bu da 5 seviye oldu ya. Çok üzüldüm.
Niye?
Ya çok az. Şey çıktı. Aa bak bu iyi. Bu bayağı oldu. Bu da 5. İşte ben işte fazla. Güç puanı vermiş oyun. Neyse. Hemen diğerlerini de yükseltelim. Esma'cığım yeni karakterlerin hayırlı olsun.
Merhaba de. Şöyle elini sallım şey. Görüşürüz arkadaşlar.